Dur şimdi işim var. Ramazan! Sen ölmedin mi ulan?
Ya.
Peki ben kime attım kuyuya oğlum?
Sen şey yaptın oğlum.
Aa! Hayrola Hüsam Bey, dışarıda yağmur mu yağıyor?
Hayır, hayvanın biri beni kuyuya attı.
Allah Allah! Hangi hayvan attı acaba?
Yakalarsam geberteceğim onu.
Yakalarsan bana da haber ver, birlikte gebertelim. <laughs> Ciğerlerin bayram etsin. Bu da ateşin. Yak bakayım. Güdük çok korktun mu canım?
Ulan alçak inek!
Bu kadar parayı ben nereden bulurum?
Ne olacak, ayrılacak mıyız? Beni Zülfü Ağa'ya mı bırakacaksın?
Bırakır mıyım hiç? Dünyayı başına zindan ederim o dürzünü.
Benim aslan Şaban'ım, ben senden başkasına yar olmam yiğidim.
O dediğin Şaban benim değil mi? <laughs> Ah seni!
Çok hoşsunuz doğrusu.
Karşında kalbin duracakmış gibi oluyor.
Benimki durdu galiba.
Ay ne kadar da şakacısınız.
Evet öyleyiz.
Bak beni çok beğendi.
Hayır, asıl beni beğendi değil mi canım?
Nigarım! Yeeey! Ne oluyor ulan burada?
Bu herif de kim ya?
Ne bileyim ben. Görmüyor musun oğlum, konuşuyoruz.
Ne oluyor burada dedim.
Ya ne kalın kafalı adamsın be. Sakın babana o iş oldu demeyesin ha.
Demem.
Tadı damağımda kaldı kız.
Benim de ayı.
E? Allah! Davat bilo! Güzel adamım güzel. Allah övmüş de yaratmış maşallah. Ver bakalım 1000 lira, arkadaşlarla bir kafayı çekelim dedim, çıkardı verdi. Bugün bendensiniz, yiyip için hadi bakalım.
Ulan Şakir, o akrepli hacıyı da yola getirdin ya, helal olsun ha.
Şakir bu abicim, salatalık gibi görünüyor ama aslında uyanık çocuktur ha.
Zaten ben olmasam hacı iflas eder.
Tabii.
Dükkanı ben çeviriyorum.
Tabii.
Veresiye defterini kiloyla satmandan belli. Hadi şerefe.
Şeref de gelsin, o da içsin. Gelmeyecek mi? Hadi biz içelim bari. Sıçayım şerefe, Allah Allah! <laughs>
Uy! Ulan ne oluyorsunuz? Üçünüz birden zırlısınız, enikler gibi!
Artık dayanamayayım anne.
Sizin gibi korkaklara müstahak! Ağla, ağla açılırsın!
Ne yapayım anne?
De hadi gel.
Kibar ol kız.
Gülo! Boyu devrilesice! Kapıyı aç! Yorgunluktan ölmüşüm! Kız Gülo diyor!
Aney geldi.
Sıçamaz.
Tosun Paşam.
Efendim İbo?
Bu Daver Bey nasıl bir adam?
Valla bana biraz hıyar gibi geliyor.
Sizce gözü yukarılarda mı?
Yo, gözleri son derece normaldir.
Müsaadenizle paşam.
Rica ederim İbocuğum.
Kandırdınız beni eşşoğlu eşekleri, yaktınız!
Doğru konuş lan, ağzını bozma! Bas git işine, kırmayayım bacağını ha!
Demek öyle! Şekerimle çiçeğimi geri ver!
Saat 4'e 10 kala ahirete uçacak. Uyanınca bu seyahat için hazırlıklarına başla.
Melek Hanım, ben kolay kolay hazırlanamam. Bavullarımı hazırlamam yalnız 20 sene sürer.
Hazırlanırsın. Allah sevgili kullarını çabuk çağırır.
Sevmediği kullarını